Neden yaptın? Sana ne oluyor böyle? Ben sana başrolü paylaşmamızı önerdim. Böylesi ekip için çok daha iyiydi. Birbirimize daha fazla bağlanacaktık bu şekilde.
Hayır Lunita. Ekip için en iyisi başrolü benim oynamam. Roller için gerçek yıldızın başrolünü seninle paylaşacağını nasıl düşündün hiç anlamıyorum. Bu inanılmaz.
Mesele kimin önce çıkacağı değil ki. Ne demek istediğimi anladın öyle değil mi? Asıl sorun bütün koreografiyi değiştirmek zorunda kalmamız.
Biliyorum. Ama ben sahneye çıktıktan sonra geri kalanını kimse fark etmez ve kusursuz dans edeceğim. Her zamanki gibi endişelenme. Dahası, Ay'a ne olduğunu görmek ister misin? Hayır. Hayır hayır olamaz olamaz. Bir yanlışlık olmalı. Luna yazıyor.
Anlamıyorum, güneşi mi kırdın? Yoksa planında bir aksaklık mı çıktı?
Hayır, benim planım bozulmadı Hazmin. Aptalın biri isimleri yanlış yazmış, anladın mı?
Dekora ne oldu?
Bu kırıldı ve artık işe yaramaz.
Ama nasıl kırılır, nasıl oldu?
Hayır. Hayır olamaz. Sana hemen yardım etmem lazım.
Hayır hayır sen merak etme. Mora ve Yam şimdi gelip her şeyi düzeltirler.
Gelmediler. Artık yapacak bir şey yok. Çıkamayacağız maalesef.
Ne demek çıkamayacağız? Ben gidip birileriyle konuşayım. Eminim çaresi vardır.
Ah, olamaz. Mariano'nun ekibi bitirmek üzere.
Ama sonunda her zaman kazançlı çıkan sen oluyorsun.
Ne?
Bana aptal numarası yapma. Benim planım yürümedi ve şimdi tek başrol yıldızı sensin.
Hayır, hayır dur biraz. Bunu söylediğine inanamıyorum Ambar. Aslında sen bir şey anlamıyorsun değil mi? Bak, senin için önemli olan tek şey başrolü almak. Ve herkese ezip geçmek. Başrolü istiyorsan istediğin buysa çık. Hadi. Hadi git. Rol senin.
Hayır, hayır, hayır. Tek başıma ay rolüne nasıl çıkarım? Tamara asla izin vermez. Unut gitsin.
Böyle şeyler yaparak kendine zarar verdiğinin de farkında değilsin sen sanırım değil mi? Değil mi Ambar? Birinci ya da ikinci olman, kazanman ya da kaybetmenin bir önemi yok. Bunun bir önemi yok. Bir ekibin içinde olman önemli Ambar. Sadece bunun değeri var.
Pekala. Kabul ediyorum. Bir hata yaptım. Ama oldu işte, artık yapacak bir şey yok.
Hayır, bir şey var. Hatalarını kabul etmelisin Ambar. Hepimiz hatalarımızdan ders alabiliriz. Bizim için her zaman yeni bir şans daha vardır. Güneş her zaman yeniden doğar.
Sen ne söylemeye çalışıyorsun?
Yani hepimiz hata yapabiliriz diyorum. Ama önemli olan bundan ders alabilmek. Daha iyi biri olmaya çalışmak. Bak, belki de eğer denersen gerçek dostların olduğunu anlayabilirsin böylece.
Güç ve hız ekibinin gösterisi bitiyor. Güneşe ne oldu? Ne oldu burada?
Aa, sana sonra anlatırım. Bak, Mora ve Yam tamir etmek için ellerinden geleni yapacaklar bunu.
Hayır hayır, tamir edecek zaman yok. Luna, sen ay sahnesine çıkacaksın. Sen de diğerleriyle çıkacaksın.
Ne? Hayır hayır Tamara, ben koreografinin o kısmını bilmiyorum.
Ambar, mükemmel bir patencisin.
Hayır.
Sana güveniyorum. Çok güveniyorum. İçinden geleni yap, tamam mı? Hadi hadi, hiç zaman kalmadı. Keyfini çıkarın kızlar, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Hayır hayır, durun bekleyin biraz. <laughs> Bir fikrim var.
Luna, ne yapacaksın?